Yeah. Blackpink in your area. Yeah. 천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe. 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price. 이건 답이 없는 test. 매번 속더라도 yes. 딱한 감정의 노예 얼어 죽을 사랑해. Here I come kicking it off. 가장 독한 걸로 줘. 뻔하디 뻔한 그 love.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır videosu çekiyoruz ama Toca Life World için. Şimdi buraya giriyoruz. Buradan Pinterest'i, PicsArt'ı ve Background Eraser'ı kullanacağız. Şimdi buradan Pinterest'e giriyoruz. Buraya Background Toca Boca yazıyoruz ve buradan bir tanesini seçiyoruz. Ben şimdi bunu seçeceğim. Buna basıyoruz. Sonra görüntü indire basıyoruz. Ben tabi indirdiğim için önceden basmayacağım. Siz onlara basıyorsunuz, oluyor. Tamam mı? Sonra arkadaşlar background'a giriyorsunuz. Select photo'ya basacağız. Şuna basacağız. Ben hemen bir tane fotoğraf seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu fotoyu seçtim. Şimdi şuradan. Buradan arkadaşlar done diyoruz. Sonra şöyle bir şey. Şu auto color'ı alıyoruz. Buradan şöyle tak vuruyoruz. Oluyor. Ama arkadaşlar şu kocaman ayıcık var ya, ayıcık gibi bir şey var ya, onun çizgileri kalıyor. O yüzden siz yine de şu, pardon bir saniye, manualı kullanın. Şöyle silin. Dikkatlice bakın. Ben şu an mesela siliyorum. İyice dikkatlice bakarsanız görürsünüz. Çizgi kalmamalı. Gerçekten arkadaşlar bu çok önemli. Çünkü çizgi kalınca gerçekten çok kötü bir görüntü oluşuyor. Bu şekilde. Buradan yine done diyoruz. Sonra save diyoruz. Sonra finish diyoruz. Ve evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkacağız. Asıl önemli yer. Buraya giriyoruz. Evet, açıldı. Ben hemen fotoğraf seçip geleceğim. Evet arkadaşlar, seçtim. Şimdi buradan şuna basıyoruz. Araçlara. Sonra da şuradaki kırpa basıyoruz. Ve buradaki 16:9'a basıyoruz. Eğer 16:9'dan emin olamazsanız şöyle hemen şurada da YouTube var. Bir saniye şöyle yapayım. Şurada da YouTube var. Ona da basabilirsiniz. Şimdi ben YouTube'a basıyorum. Bu şekilde ayarlayacağım. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bu videoyu yüklediğimde bu kapak fotoğrafının aynısı olacak. Sonra buradan tike basıyoruz.
Sonra arkadaşlar eğer siz eklemek isterseniz, pardon ekleyeceğiz zaten de foto ekleye basıyoruz buradan. Hemen ben foto seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, fotomuz geldi. Şimdi ben şuraları bakın yapmayı unutmuşum. O yüzden ben bu şekilde yapacağım. Şöyle. Ya aslında şöyle yapmak çok isterdim ya. Neyse şöyle, evet. Şöyle çıkartalım. Hı. Ucundan da gözüksün. Bir şey olmaz o kadarından da. Hatta şöyle çıkartalım. Hı. Bir tane ya çıkartamadım. Tamam, evet bu güzel bence. Bu şekilde çıkarttıktan sonra yine tike basıyoruz. Sonra farklı bir şey eklemek isterseniz ekleyin. Ben ekleyeceğim, göstereceğim birazdan ama ilk başta bizim metine basmamız gerekiyor. Metinden şöyle buradan renklerini seçebiliyorsunuz. Bir sürü renk var. Hepsi bedava bu arada. Sonra buradan yani bir renk alın. Ben şimdi uyumlu olacak bir renk alacağım. Şöyle, evet bu olsun. Ya da bu değil ya. Şöyle bir şey olsun, evet. Sonra buraya yazıyorum. Yok ya da Toca Boca değil. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Yazılır ne ya? Yapılır diyorum. Sonra boşluk bırakıp soru işaretini koyuyorum. Şimdi buradan yine tik diyoruz. Şimdi bunu ayarlayalım. Şimdi buradan yazıları da seçebiliyorsunuz. Ben şöyle göstereyim bir saniye. Bir saniye aşkı kes dedim ya. Hı. Şuradan metine basalım yine. Tekrardan yapacağız arkadaşlar. Yanlışlıkla sildim çünkü. Hı. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır yazıyoruz. Yapılır. Yapışır yazdım ya. Yapılır. Evet. Sonra soru işareti. Evet bu şekilde. Şimdi bunu ayarlayalım. Biraz daha mı aşağı indireyim? Heh, evet bu güzel bence. Yamuk olmuş. Evet, şimdi tam oldu. Sonra arkadaşlar şurada yazı stilleri var. Ben şimdi bir yazı stili arıyorum ama onu asla bulamıyorum. Eğer siz bulduysanız bana söylerseniz sevinirim. 3 boyutta arkadaşlar. 3 boyutta arıyorum ama bulamıyorum. Onlar daha fazla dikkat çektiğini düşünüyorum ben. Şimdi ben birazcık arayacağım. Belki bulurum. Hemen bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar buldum. Şuradan.
Şurada stiller var, bir saniye. Şuradaki stillere basınca çıkıyor. Bir de arkadaşlar ben yeni fark ettim. Kapak yapılır yazmışım. Hemen tik yazayım, tik yapayım. Tekrardan metin diyelim de tekrardan yazalım. Hatta durun bir dakika, yanlış yaptık. Bu şöyle çıkartıyoruz. Tik diyoruz. Sonra tekrardan yazıyoruz. Hemen yazıyorum. Evet, hazır. Şimdi arkadaşlar stillere basıyoruz. Buradan hemen seçelim. Bazıları plus ama ben şunu beğendim. Bence bu güzel. Dikkat çeker umarım. Ve size de yardımcı olmuşumdur. Başka güzel var mı? Yok, tamam. Bu güzel şu anlık. Eğer başka bulursak değiştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar tik diyelim yine. Ben foto ekleyeceğim. Onun için foto ekleye basıyorum. Ve ben hemen bir tane foto seçip geliyorum. Bir tane seçtim. Şöyle kafaya takılmalık bir şey seçtim. Bu arada arkadaşlar ben böyle Toca Life videolarından önce hemen böyle girmelik başlangıç olarak minik böyle bir şey yaptım ve onu ekleyeceğim bugünkü videoma. Siz de beğenirseniz yorumlara yazarsınız. Tabii yorumlar açıksa. Bu şekilde yaptım. Bence çok tatlı oldu. Şimdi birkaç tane daha foto ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde başka şeyler de ekledim. Çok fazla bir şey eklemek istemiyorum. Zaten güzel bir arka planı var. Arkadaki şeyin. Bu yüzden bu şekilde yaptım ben. Siz daha değişik yapabilirsiniz. Benimkinin aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Daha değişik yapabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar bu fotoğrafların hepsini ben Pinterest'ten indiriyorum. Ve şey yazabilirsiniz. Toca Boca aksesuar yazabilirsiniz. O zaman çıkar. Ya da tek tek yazın. Tek tek yazarsanız daha iyi olur. Çünkü eğer ilk dediğim gibi yazarsanız birleşik birleşik çıkar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu arada sizce Toca Life TikTok hileleri videosu çekeyim mi? Bunun için bir anket yapacağım bugün. Siz cevaplarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar şuradaki şeye basıp bunu kaydedebiliyorsunuz. Kaydettik arkadaşlar. Görüşürüz.